Alıç. Van'ın en doğal yumuşanı geldi. Buyur abla. Kilo otuz, şey kilo iki yüz, bardağı otuz lira.
Bale. Abla kaç bardak? Kaç tane? Kaç tane abla?
Buyur abi.
otuz dedik abla.
Hoş geldin. Baba kilo otuz, şey kilo iki yüz, bardağı otuz. Evet efendim.
otuz abla otuz. Ben e, buralıyım. Bu yumuşan tam sezonudur, kışın başlangıcıdır. Ben buraya geldiğim zaman kışın gelmesidir. Bunu sattığım için yumuşan dağlarda yetişiyor, doğaldır. Yöresel bir meyvemizdir. Köylüler toplar. Toplar bize gönderirler. Biz de getir burada satıyoruz. Bu en çok meyve bizim Van'dan çıkıyor, Malatya'da çıkıyor, Adıyaman'da çıkıyor, Elazığ'da çıkıyor. Çıkmasına çıkmış da kaç gündür yağmurdan dolayı gidemedik. Onun için o da hafta yarın çıkar inşallah. Yarın şu an fiyat iki yüz lira veriyoruz.
Fiyatı nedir?
Van'a çıkarsa fiyatı düşer. Sürekli <laughs> sürekli yola gidip geliyor onun için.
Abi yumuşan alıç.
Ha baba. Kaçta gidiyor?
Alıç, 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 yumuşan alıç, yumuşan alıç.
Yani bizim yöresel meyvemizi
<laughs>